Merhaba arkadaşlar. Güzel bir bölgeye geldim. Dedektörle şuralarda bir bakayım dedim. Şuradan şüphelendim. Kasa gibi duruyor. Ee, yüksek statülü zengin biri herhalde. Çünkü burası çok güzel. Her taraftan sinyal alıyoruz. Şurada. Vay. Ama en önemlisi de arkadaşlar buradaki e, yuvarlak sunağın mezarı. Burada hediyeleri bu kadar çoksa mezarda kim bilir neler vardır bilmiyorum artık. Şu alt tarafta daha önce geldiğim bir yer vardı. Öyle e, dolaştık, inceleme yapmıştık. Bir iki işaret görmüştüm. Şimdi oraya geldim. Çubuklarımı getirdim burada bakalım. Alan tarama çubuklarıyla bir analiz yapacağım. Evet arkadaşlar, dediğim yer burası. Ee, bu tepe buradaki birçok yere hakim. Şehri komple görüyor. Bu aradaki vadi, burası aşağısı. Zemin olarak e, kayalık bir zemin. Şu aşağıda çukur bir yer var. Orada e, daha önce bir mahzen oda işareti gördüm. Zemin altı oda işareti. Oraya inebilirsem ineceğim. Şurada incelemem gereken yerler var. Çubuklarla şimdi alan tarama çubuklarıyla buraya bakacağım. Burası güzel bir yer. Yani burada e, bir tane dikili taş vardı geldiğimizde. Şu altta olması lazım. E, aşağıdan bakınca görülüyor. <clears throat> Şimdi onu da çekebilsem çekerim size. Bu tarafları incelerken bakın burada şöyle bir üçgen V gibi bir işaret buldum. Arkadaşlar böyle bölgelere geldiğiniz zaman işaret ararken e, doğal mı gerçek mi onu anlamak için yani bulduğunuz yere böyle mesela bir inceleyin, bir bakın, parmağınızla falan bir yoklayın. Yani mesela burası murçla yapıldığı <clears throat> bariz belli. Yani böyle işaret, ben hep söylüyorum videolarımda. İşaret dediğinizde işte şuna benziyor, buna benziyor şeklinde söyleyenlere bakmayın. Siz de e, kendinizce öyle bir e, alışkanlık edinmeyin. O çünkü çok e, boş işlerle uğraşmak zorunda kalıyor insan. E, İşaret dediğiniz zaman işaret şuna benziyor olmayacak, buna benziyor olmayacak. İşaret dediğiniz zaman baktığınızda net, direkt belli olacak yani. Murçla mı yapılmış, doğal mı, aa, doğala benziyor, işte işarete de benziyor şeklinde olmayacak. Kesinlikle direkt baktığınızda diyeceksiniz ki bu tamam, bu işaret. Hiç defineden anlamayan bir insan bile gördüğü zaman direkt bu işaret demesi lazım yani. Bakın arkadaşlar, şuradaki büyük kaya şu aradaki parçayı tutuyor.
Önce bu büyük kayanın alınması lazım ama onu aldığımız gibi buradaki şu kısım, bakın şu ayrık olan yer var ya, buradan burası komple aşağı yıkılır. Tuzaklı bir yer yapmışlar. Çok güzel ama ee, şu üstü falan komple yapıştırma, horasanla yapıştırma gayet de net, açık, belli. Burayı birazdan inceleyeceğim arkadaşlar. Ee, takımlarımızı, her şeyimizi, çantamızı hazırlayalım. Videoya devam ederiz. Bakın arkadaşlar, öyle bir yerde oyma buldum. Bu bir mezar sunağı. Akıntısını da bu tarafa doğru veriyor. Bakın. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir mezar sunağı var burada. Evet arkadaşlar. Tam gidiyorduk, toplanıp gidiyorduk. Ee, burada dedektörle şuralara da bir bakayım dedim. Şuradan şüphelendim. Kasa gibi duruyor. Küçük cep gibi. Ee, buraya bir inceleyeyim dedektörle tekrardan. Çünkü orada bir ince sinyal aldım. Bir şey var mı yok mu bakalım. Bakın arkadaşlar burada. Burada ince bir sinyal alıyor. Evet. Buraya. Evet. Çok kolay açılacak gibi geldi. Tam tahmin ettiğim gibi. Şurada bak ya. Arkadaşlar bu mezarın sahibi e, muhtemelen bayağı bir statü sahibi. E, yüksek statülü zengin biri herhalde. Çünkü burası çok güzel. Her taraftan sinyal alıyoruz. Oo, açıldı. Vay be. Şurada da bakın bir yer var. Şöyle içeri doğru giriyor arkadaşlar. Burası çok güzel bir yer. Şimdi buraya bakalım.
Şuraya bir açalım şöyle. Evet, burası parçalandı. Çıkaramadım bunu ya. Kayıt var değil mi? Kamerada kırmızı ışık yanıp sönüyor mu?
Yanıyor.
Tamam.
Uzuyor mu aşağı doğru o?
Ha?
Uzuyor mu aşağı doğru?
Uzamıyor da burada. Oksit yapmış burası. Pointer, pointer.
Ha?
Pointer. Ver bakalım. Aha. Bir şeyler ötüyor burada. Bu taşı da mı kaldıracağız? Ne yapacağız? Şurada. Vay.
O ne?
Bileziğe bak. Acayip oksit yapmış. Şuna bak. Gümüş mü acaba? Çok güzel. Dur bakalım başka bir şey var mı? Yok.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi burası tavşanın kafası gibi bir şeydi. Güzel bir kasa yapıştırmışlar buraya, zaten belli. Bakın hiçbir şekilde burada bakın arkadaşlar, hiçbir şekilde bu kaya buraya doğal bir şekilde yapışık değilmiş. Buraya bu taşlarla sıkıştırıp güzelce koymuşlar. Altına da bir tane bilezik saklamışlar. Şöyle. Oh. Burası güzel bir bölge. Burada e, daha sonra buraya tekrar gelip buraları iyice inceleyeceğim. Ama en önemlisi de arkadaşlar buradaki e, yuvarlak sunağın mezarı. Burada hediyeleri bu kadar çoksa mezarda kim bilir neler vardır bilmiyorum artık. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın. Yorum yaparsanız, beğeni yaparsanız sevinirim. Şimdiden videolarımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.